Mehdi'nin alametlerini soruyorsa kardeşimiz, onu da belirteyim. Mehdi'nin alnı geniş. Alnında hafif bir kavis var. Şu kısım, yani şu kısmında hafif bir iç bükeylik var.
Evet.
Hafif diyor rivayette. <clears throat> Burnu küçük, incedir diyor. Küçük, yani geniş değil burnu. Küçüktür Mehdi'nin. Ee, Berzenci'nin de kitabında geçiyor.
Evet.
Çok fazla rivayet var küçük olduğuna dair burnunun. Ama burnunun orta kısmında hafif bir çıkıntı vardır. Belli belirsiz. Yani bir köprü kısmında diyor rivayette bu şekilde.
Evet.
Alnında yine bir ben vardır. Ee, yanağında bir ben vardır Mehdi'nin. Ee, alnında şu kaş çatma çizgisi tektir. Yani alnının ortasında tek bir çizgi vardır. İnsanlarda normalde iki tane olur. Ee, iki yandan birleştirildiğinde iki olur biliyorsunuz. Kaşın çattığında iki çizgi meydana. Mehdi'de tektir. Bu e, rivayette belirtilmiş.
Kaşları, kaşları kavisli.
Efendim? Kaşları kavislidir. Saçları güzeldir diyor Mehdi'nin.
Gözleri hafif çekik.
Gözleri hafif çekiktir diyor. E, yüzü parlaktır diyor. Nurlu bir yüzü vardır diyor.
Evet.
E, bu e, sakallıdır diyor.
Sakalı.
Geniş omuzludur diyor. E, karnı geniştir diyor. Ama bununla ilgili çok mevzul hadis var.
Hı hı.
Cübbeli bu konuda panik oldu. E, biraz herhalde bana benzetti anladığım kadarıyla.
Evet.
Benden çıkartmak için ne yapacağını şaşırıyor.
<laughs> Evet, söylentiler oldu bu konuda.
E kardeşim biz zaten yemin ediyoruz. Diyorum ki ben Allah'ın, meleklerin, bütün insanların laneti üzerime olsun. Ömrüm boyunca Mehdilik iddia etmeyeceğim dedim. E daha ne diyeyim? <laughs> Yani yemin ediyorum artık, yani en büyük yemin ediyorum yani.
Evet. Evet. Maşallah.
Bu, bu, bunun üstüne artık ne söylenir yani? E buna da inanmıyorsa artık söyleyecek sözüm yok.
Evet.
E, göğsü geniştir diyor.
Sırtında ben.
Bazı geniştir ve uylukları da geniştir diyor Mehdi'nin. Karnı geniştir diyor. Mesela bak bütün tek, ayrıca yüzü de geniştir diyor bakın. Alnı, yüzü, göğsü, karnı ve uylukları geniştir diyor. Adımlarını dışarı doğru atar. E, hızlıdır diyor ayaklarının yönü, yürüyüşü hızlıdır diyor.
Evet. Sırtında benleri vardı.
Evet, e, sırtında bir ben vardır diyor. E, birinde Mersin ağacının yaprağına benzetiyor. Diğerinde başka bir ağaç yaprağına benzetiyor ama tam hatırlamadım şu an.
Evet.
Geçenlerde yeni bir rivayet gördüm, oradaydı. E, yani dışa çıkıntılı üç boyutlu bir ben vardır diyor. Fakat o diğer benin yanındadır diyor. Yani sırtında Peygamber Efendimiz'de olduğu gibi kalp hizasında büyükçe bir ben vardır diyor sırtında Mehdi'nin.
Evet.
Sağ ayağında bir ben vardır diyor. Sağ uyluğunda, sağ uyluk kısmı, yani uyluk şu kısım olmuş oluyor. Orada gözle görülür bir ben, yani anlaşılır tarzda bir ben vardır diyor.
Evet. İnşallah.
Ee, aklıma efendim?
Dilinde, dişleri parlaktır.
Ha, dişleri parlaktır diyor.
Dilinde zaman zaman ağırlık olabileceğini söylüyor.
Evet, e, bazen konuşmalarında ağırlık olur diyor. Dil, yani dili sürçer diyor.
Evet. Sağ elini kullanır diyor konuşuyor.
Ondan sonra sağ elini kullanır diyor. Evet, e, dilini e, deki o şeyi çözmek için.
Evet inşallah.
E, yani sağ elinin hareketlendiğini söylüyor konuşurken.
Ee, başka?
Yüzünün nuru saçlarına vurur diyor inşallah.
Ha, yüzünün nuru saçlarına vurur diyor.
Güzel delikanlıdır diyor.
Heybetlidir diyor. Ha, Ben İsrail görünümündedir. Ben İsrail görünümünde olan çok fazla şey var. Kıyafetleri parlaktır diyor, elbiseleri.
Evet.
Nasıl diyordu o şeyde? Parlaklığını bir şeyine belirtiyordu rivayette. Dün bir hadis okumuştum.
Cennet ipeği gibidir diyor.
O ayrı, onun dışında ateş gibi yanar mı diyor. Ona, tam hatırlamadım, evet.
Evet, ateş gibi. Evet, evet. O şekilde inşallah.
Ona benzer. Ya bir bakarım, şu an vakit dar olduğu için o kadar geniş bakarak söylemiyorum.
İnşallah. Atının gözleri e, alev şeklinde parlar diyor.
Ezber. Yani, evet, atının gözleri diyor, yani araba, araba olduğu anlaşılıyor. Parlar diyor, ışık saçar karanlıkta diyor.
Hı.
Bu araba yani başka ne olur? Hızlı gidiyor. Hızlı gidiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Işık saçıyor.
Hı hı.
Evet.
Ve siyah beyazdır diyor.
Siyah beyazdır diyor. Evet.
Yani klasik bir araba tarifi yapılmış oluyor.
Hı hı.
Ee, insanlar diyor onlar oturduğu yerde Mehdi'yi evlerindeyken seyredecekler, görecekler diyor. Yani televizyonda görüleceği anlaşılıyor.
Hı.
bin yüz yıllık hadis bunlar. Hadis kitabından alınıyor.
Evet.
Evet. Bin küsur senelik yani.
Reyhan yaprağı şeklinde yani.
Ha, reyhan yaprağı şeklinde, evet.
Evet. Evet.
Birinde reyhan yaprağı şeklinde, diğerinde de Mersin ağacının yaprağı gibidir diyor.
Mersin yaprağı. Mersin ya, yap, yaprağı gibi.
Evet. Yaprak şeklindedir diyor.
Evet.
Hı hı.
Ee,
Oldukça ilginç özellikler bunlar tabii ama hani suret olarak nasıl olacak insana, e, yani normal bir insandan ne kadar bir fark olacak?
evet.
Nasıl bir
Aynı normal. Zaten o yüzden fark edilemiyor diyor. Hazreti Yusuf gibidir diyor. Aranızda gezer diyor. O sizi görür ama siz onu fark edemezsiniz diyor.
Hı.
Çarşılarda, pazarlarda gezecek diyor Mehdi.
Hı hı.
Said Nursi de diyor. Hatta kendisi dahi kendisini bilmez diyor başlangıçta. İmanın nuruyla diyor. Belki diyor o eşyası ahir zaman Mehdi tanınabilir diyor. İcraatlarından anlaşılacak. Yani son aşamaya doğru anlaşılacak. Halkın gözünün önünde faaliyet yapıyor. üç yüz on üç kadar talebesi var. Az talebesi olacak.
Evet inşallah. Evet. Hazreti Peygamber'in soyundan olacak.
Fakat Peygamber Efendimiz soyundan olacak. Evet, Seyit'tir Mehdi. Seyit olacak.
Kafkaslar üzerinden şey inşallah.
Evet, öyle bir rivayet var. Onun, kim e, kimin eserindeydi o?
Evet. Bakayım hocam inşallah.
E, neyse. E, evlenmeyecek, e, şey çocuğu olmayacak diyor rivayette Mehdi'nin. Yani bütün diyor Ehli Beyt'in, yani Mehdi'nin silsilesinin hepsinin çocuğu olacak. Bir tek onun çocuğu olmayacak diyor.
İlginç gerçekten.
Evet. E, malı mülkü olmayacak diyor hadiste.
Evet. Evet.
Yani kendi üstüne kayıtlı bir malı mülkü olmayacak diyor Mehdi'nin.
Eline bakarak konuşacağı söylüyor.
Ha, elin, eline bakar diyor.
Teknolojik.
Eline baktığında diyor talebelerini görür diyor. Talebeleri de onu görür diyor. Yani cep telefonu ve iPod'a işaret ediliyor ahir zamanda. İnsanların oturduğu yerden Mehdi'yi görmesi nasıl olur? E, herkes evinde görecek diyor oturduğu yerden. Hatta yattığı yerde sesini duyacaklar diyor.
Hı hı.
Radyoya ve televizyona dikkat çekilmiş oluyor.
İnşallah. Özel ilimleri olacağı söyleniyor inşallah.
Evet. Yani bu hadislerin kaynağı olarak Ee, bir kere şu ehl-i sünnet eserlerden çok istifade edebilirler. Bakın, Kıyamet Alametleri, Berzenci'nin. Bunu tavsiye ederim. Yani her bütün ehl-i sünnet alimlerin ittifakla beğendiği bir alimdir Berzenci. Kıyamet Alametleri. Bunu tavsiye ederim. Celaleddin Suyuti, bütün ehl-i sünnet alimlerin ittifak ettiği bir alimdir. Ahir Zaman Alametleri. Bu kitabı tavsiye ederim. Evet. Yani ahir zaman öğrenmek için. Ee, İbn Hacer Mekki, El Kavlül Muhtasar fi Alametil Mehdil Muntazar. Bu çok ünlü bir eserdir. Bütün ehl-i sünnet alimleri bunda da ittifak ediyorlar bu kitapta da. Beklenen Mehdi'nin alametleri. Bunu da tavsiye ederim.
Bu
Evet.
Kafkasya ile ilgili okuyayım mı hocam hadisi?
Oku.
Seyyid Ahmet Hüsamettin radıyallahu anh e, istihraçnamesinde Mehdi'nin doğuş yeriyle ilgili şöyle bir not düşmüştür. Müslümanlardan bir zat Hazreti Mehdi aleyhisselam gelecek. Bu zatın şerefi Kafkasya'nın en ulu dağından etrafa güneşin şua e, ışık hüzmeleri gibi şule nisar olacaktır. Etrafı ışıltılar saçacaktır. Osman Yüksel Serden geçti. Mabetsiz Şehir Serden geçti Neşriyatı sayfa yüz yedi. Maverün Nehir'den bir adam çıkar. Ona El Haris, aslan, arslan denir. Onun askerlerinin kumandanı olan bir adam vardır ki ona da Mansur denilir. O El Haris tıpkı Kureyş Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemin hazırladığı gibi o da Ali Muhammed'e zemin hazırlar veya onları yerleştirir. Her mümine ona yardım etmek veya davetine icabet etmek vaciptir. Ebu Davud Mehdi iki bin dört yüz elli iki Ravi Hazreti Hilal İbni Amr.
Evet. Ebu Davud'da.
Evet, Ebu Davud'da.
Sahih hadis kitabıdır.
Evet, Sünen-i Ebu Davud'da inşallah.
Evet.
<clears throat>
Ee, Mehdi'nin Kafkasya, muhtemelen Medine, Mekke taraflarından o Cengiz Han Hülagü fitnesi döneminde canlarını kurtarmak için yüksek yaylalara gitmişlerdi. Kafkasya'ya doğru gitmişlerdi.
Evet.
Oradan e, geleceği, yani asıl atasının ve kökenin oradan geleceği anlaşılıyor.
İnşallah.
Kafkas kökenli olduğu anlaşılıyor. Ee, başka Mehdi ile ilgili e, evet, lakaplar, lakabı çok.
Heybetullah e, hoca, hoca, bir lakabı aslında.
E, birçok lakabı var. Ama onun lakaplarından birisi de Arslan'dır.
Arslan, evet.
Evet, Mehdi'nin lakaplarından bir tanesi de.
Evde doğacağı, gizli doğumunun gizli olacağı.
Evet, doğumu evdedir. O geçenlerde bir e, Şii kardeşimiz aradı bizi e, bilgisayar şeyden. Dedi e, Mehdi dedi e, hastane doğum yapmayacak dedi, doğmayacak dedi, evde doğacak dedi. Bu hadisi niçin söylemiyorsunuz dedi, bunu şey yapıyor. Yani benim çekineceğimi düşünüyor. Yani o da benim yine Mehdilik iddiasında olduğumu düşündüğü için <clears throat> benim de hastanede doğduğumu düşünüp yani ben onu söylersem e, Mehdiliğimin e, zail olacağını <laughs> düşünüyor herhalde.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Halbuki ben de evde doğdum. Yani e, ben hastanede doğmadım. Benim doğumum evde.
E, ama benim Mehdilik iddiam yok. Yani onu bir kökten bir kere bir halledelim yani. <laughs> Durup durup ikide bir bana böyle delil getirmesinler.
Estağfurullah.
Yani Mehdi olmadığım iddia yok. Şii kardeşlerimden de öyle izahlar geliyor. Ya benim zaten öyle bir iddiam yok. Ben Allah'ın herhangi bir kuluyum. Allah'ın yani değil mi? Aciz bir kuluyum. Allah'a boyun eğmiş. Mehdi öncüsü olabilirim ben. Mehdi'ye talebe olabilirim. Ona zemin hazırlıyor olabilirim.
İnşallah. Siz zaten dediniz hocam, Mehdilik bir iddia değil, ispat makamıdır dediniz.
İnşallah.
Yani kim yeryüzüne İslam'a hakim kılarsa, Hazreti İsa ile birlikte namaz kılıp imam olursa o kişi Allahu alem Mehdi'dir deriz diye çok net açıkladınız zaten defalarca.
Evet. Evet. E, Mehdi Hazreti İsa ile beraber namaz kılacak. E, Mescid-i Aksa'da, efendim e, burada da Ayasofya'da da namaz kılacaklar. E, bütün İslam aleminin ittifak ettiği insan olacak. Resulullah'ın kılıncını kuşanacak. Resulullah'ın hırkasını giyecek. E, Resulullah'ın sancağını taşıyacak. Ama teberrüken.
İnşallah.
E biz ne diyelim böyle bir insan çıktığında? E Allah alem Mehdi'dir diyeceğiz. Ne diyelim yani?
İnşallah.
Hazreti Mesih'le beraber namaz kılıyorsa, ona imamlık yapıyorsa, bütün İslam aleminin lideri olursa, e, dünyaya barışı, kardeşliği getirirse, Museviler, Hristiyanlar, Müslümanlar hepsi onun yanında rahat edecekse, ediyorsa, e ne diyelim? Tabii ki Mehdi'dir diyeceğiz inşallah. Allah alem o diyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ama bak Allahu alem diyeceğiz. İlla ki odur demeyeceğiz. Bir de şu kitapta da, bu benim hazırladığım bir eser. Bunda da çok değerli toplu. Bütün bu hadisleri bulabilirler. Ehl-i sünnet hadisleri. Evet. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi bu yüzyılda gelecek Adem Yakup diye. Bu eser de ucuz bir eser ama kardeşlerimiz daha çok bunu internetten ücretsiz indirebilirler. harun yahya nokta org.
Yani org sitesinden evet.
Evet, oraya girerlerse zaten çok geniş.